Herkese yeniden merhabalar dostlar. EA Team'e hoş geldiniz ve sefa getirdiniz. Bugün sizlerle
Kanka EA Team değil, EA Games.
Kanka biz bir teamiz, tamam mı? Ama EA Games, EA oyunları ve EA Team.
Ha, kanalın adı EA Games, EA Team diye girelim tamam.
Aynen, biz EA Team'iz kanka. Lan benim niye FPS'im düşük? Dur.
Timiz biz team.
Bir de
Ne?
Oha, oha. Oha. Az önce nasıl şey yaptığımı bilmen lazım.
Abla sen kaç liran var?
Tamam, ha?
Ben şimdi geri madene ineceğim. Hay bey.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi şeyi hallettik. Bu skin işlerini hallettik. Farklı bir launcher kurdum.
Aa, oğlum Hamza bana mesaj attı. Oğlum mutlu oldum lan yazmış. He tamam <laughs>
<laughs>
benim sadece erkekler girsin dediğim videoyu gördün mü? Story'de paylaştım.
Evet. <laughs>
Oğlum mutlu oldum lan ya. <laughs> Nasıl bir yokluktayız ama.
Abi-
Kanka sen o videoyu montajla koysana şey.
<laughs> Yapmadım kanka ben onu. Yapmadım, yapmadım. İzledim ama yapmadım. Hayır ya. Neden ya?
Oğlum şey yapsana. Montajla koysana videoya.
<laughs> Hayır, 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 hayır. Koymayacağım, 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 koymayacağım.
Bence koy. <laughs>
Hayır. İzleyicilerin psikolojisinin bozuk olmasını istemiyorum.
Oğlum mutlu oldum lan yazmış. <laughs>
İzleyicilerin psikolojisinin bozuk olmasını istemiyorum. Lan GM 0 ha.
Kanka merak etmişler. Arkadaşlar eğer merak ettiyseniz beni hemen Instagram'dan takip edin. Sen ekrana yaz şimdi, ben Instagram'ı söylüyorum. Emi alttan tire Uchiha. Emi alttan tire R Uchiha.
Aynen.
Beyler.
Instagram'larımızı açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar.
Ha, ekrana yazsana piç.
<laughs> Lan. Ekranda da görebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda ekranın iki yanında. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? <laughs>
Tamam kanka. Yanıma tahta da alayım da belki ihtiyaç. Kim bilir yani tahta her an işimize... Dur uyuyalım. Evinden uzaktaysan bana gelebilirsin.
Uyuyalım kanka. Ne?
Yok şey.
Oğlum sen yattın, sabah oldu lan.
<clears throat> Tabii lan.
Oğlum ben açım. Ben sana ekmek satın alacağım. Bekle.
Öf, bir XP kasmışım.
Kanka
Ne?
hani yılan gibi bir şey var ya.
Hangisi lan? Yılan gibi bir şey yok ki oğlum bu oyunda.
Sürüngen, solucan gibi bir şey. Ya demiri çıktı Allah'ım ya. Tamam artık altınları ve redstone'u alabileceğim.
Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Gel benim meşalem. Ben şimdi evin yolunu nasıl bulacağım abicim? Ben slash spawn.
Kanka ben düzenli bir şekilde git. Kanka geldiğin yolu takip et, buluyorsun.
Oğlum ben slash spawn. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ha, sky kapalı.
Kanka şey yap.
Bir dakika arkadaşlar. Detay sky on. Ah. Tamam.
Sky.
Boş ver.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Elfida. Şımartılmamış aşkım sessizliğe.
Evet, mission complete arkadaşlar.
<clears throat> Tak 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 tak. Oha. Nay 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 nay. Tohumlu bir yer gelişimini yaptı. Oo. Bu arada benim koyun çiftliğini gösterdin değil mi? Koyun çiftliği falan da yaptım.
Evet. Evet arkadaşlar.
4 koyun bir tane velet vardı o velet.
Bu işsiz koyun çiftliği yapmış. Kanka videoda şaşıracaksın.
4 koyun bir velet vardı.
Senin sayende kasıldım oğlum.
Neyi?
Videoda şaşıracaksın.
Ne yaptın lan? Ne yaptın?
Boş ver.
Koyunlarımın şeyini mi aldın? Yününü mü aldın?
Hayır hayır hayır. Almadım almadım. Koyunlarla alakası yok. Kanka ne yaptım biliyor musun? Senin burada...
Ağzına sıçarım.
Hayır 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 hayır. <laughs> Senin burada bir tane yeni ekilmiş bir tane şey vardı, tamam mı?
Hı.
Tohum. Kanka tohumu aldım, tamam mı? Gittim kendime ektim. Ondan lan başka bir şey yapmıştım ben. Ben ne yapmıştım lan? Aha böyle tohum almıştım, bir şeyler yapmıştım. Elime bir şey gelmişti. Onu sana ekmiştim. Çift olmuştu bende. Ondan sonra benimki çift olan da bana ekmiştim. Böylece işimizde de tohum olmuştu lan. Tohum üretmiştim ben. Ne yapmıştım ben?
Evet kanka öyle oluyor.
Videoda izlersin kanka zaten birkaç hafta sonra paylaşılacak bu video. 3 tane 3-4 tane video çektik oğlum. Daha bugün çektik lan. Arkadaşlar hepsini zaten fark ettiyseniz bir günde çekiyoruz.
Üçüncü.
Çarşamba 2020.
Ya zaten şey oluyor ya, arada sırada Abdullah'la bazı nedenlerden dolayı konuşamadığımız oluyor. Video çekemiyoruz.
Aynen.
Onların stok videosu bu.
Aynen stok video. 3 günde bir paylaşırız arkadaşlar Æ Games'te.
Bunu mesela biz bunu
Kanka bu arada kanalın şifresini mifresini ver lan, ben unuttum. <laughs> Arkadaşlar kutsal tohum.
kanka ben atmıştım sana. Videoda söylemeyeyim şimdi.
Arkadaşlar büyük ihtimalle böyle izliyorsunuzdur. Böyle bir tane hayvanı vardı elinde. Ben de bir hayvan yapmak istiyorum. Bu hayvana benim hayvanım olmasını istiyorum. Çok güzel bir şey.
Bak şimdi sen Instagram'dan atacağım şifreyi.
Tamam atma. Sonra at.
Bu arada Abdullah şifreyi unutmuştu. Ben sırf izleyicilerimiz için şifreyi buldum.
Sallama lan, WhatsApp görüşmesinin geçmişinde vardı.
Ya şifreyi bulmadım aslında. Hayır lan. Şifreyi değiştirdim.
Oğlum takipçimiz mi var ama var lan bizim.
Kuzey ben de unutmuştum. Dur. Ya hatırlıyorum da şu.
Gecenin biri, aptalın biri, kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi.
Ya kanka şu an söylediğimi biplersin tamam mı? Ha, tamam buldum tamam.
Şarkıcıyım ben, müzik kutumdayım.
Aa, şey, tamam unutmadan unutmadan.
Arayıp bulamadığın o şarkıyım.
Tamam attım.
Yani bence öyle olmalıydı.
Hayır lan bu değil.
Bu gece yağmurda yanımda bir damlayım, toprak kokusundayım. Islanmış serenatım bu gece yağmurda yanımda bir damlayım, toprak kokusundayım. Islanmış serenatım.
Amina Amina.
Uyandı benim <laughs> ağzımı burnumu kırmaya geliyor.
Na, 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 na.
Mükemmel bir hamleydi. Ben bunu ne için yaptım? Arkadaşlar şimdi mükemmel bir taktik uygulayacağım.
Oğlum biz niye Minecraft...
Öleceğim ve yeniden doğacağım. Yeniden doğduğumda da tabii ki de canım yenilenmiş olacak. Ben fakirim.
Oha yine altın buldum. Oha yanında da demir var.
Arkadaşlar ölünce tabii ki de arkadaşlar şimdi bir taktik yapacağım.
Bok var.
Hazır mısınız? Burada kill çekiyorum. Dur. Heh, kill. Heh.
Oğlum altın benim ne işime yarar ki? Ben bu altını bozdururum bankada.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar levelimi de oradan aldım. Aha bak ben böyle karnımı doyuruyorum bak.
Kanka 10 tane altınım var. 7 tane de demir cevherim.
Tamam.
Altına zırh yaparım ya. Bir şey yapmam. Ya bankaya satar ya da zırh yapar. Lav buldum. İnşallah diamond vardır.
Diamond ne lan, diamond.
Kardeşim ben Türk'üm. Türkçe konuşuyorum. Bunlar da Türk söyleyişi tamam mı?
<laughs>
<gasps> Düşüyordum. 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 Düşmedim. Düşüyordum. Düşüyordum. Kanka sen yine bipledin mi? Aynen. Full bip olacak.
Kanka bir dakika.
Ne yapayım arkadaşlar?
Heh.
Kendimi tutamıyorum. Kanka mağaraya gelmiştim ya.
Evet arkadaşlar bu da böyle.
Bir bok çıkmadı. Kanka ben düz kasarken daha iyiydi ya. Ben bu mağaralardan korkuyorum, canavar çıkıyor falan.
Niye korkuyorsun lan?
Allah'ım sen beni koru. Kanka bir ara market... Ay bak bak. <laughs> Ay bir ara yürüyordum. Ay bir ara yürüyordum.
Oğlum ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Mükemmeldi.
Oğlum 1,5 canım var. Gidiyorum.
<laughs> Çocuğun ömrü tükeniyor lan burada. Ömründen vakit azalıyor oğlum.
Ay bir yere yürüyorum. Kapa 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 hemen şu madeni.
<laughs> Arkadaşlar Emir'in ömrünü kısaltmaca bol bir.
Ağzıma sıçtım ya.
Yeah. <laughs> Vay.
Oğlum dur. Ekmeğim az kalmış diyecektim. 11 tane ekmeğim var.
Evet.
Eman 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 gojane Zoamina azrabım Buzabulu bende venadım Zoamina azrabım Buzabulu bende venadım. Ey bunu bende bunu bende Buzabulu bende venadım.
Kaç kaç.
Aha yatacaksın mı?
Neyi?
Yatacaksın mı?
Kanka dur, yatmaya geliyorum. Bu sefer yanıma yatak almayı unutmuşum. Ve kanka ben 2 dakikaya çıkarım.
Ne?
Ha, tamam, merdivene ulaştım. 2 saat yol. Kanka bak 10 tane de şey.
Kanka bir oyundan mı bilgisayardan mı 2 dakikaya çıkarsın?
Evet.
Neden?
Çünkü kanka çok derin kazmış.
Ne alaka lan? Derin kazmanla.
Ya madenden çıkmasın maden. Derin kazmışım, çıkması 2 dakika sürüyor.
Ha. Kanka ben bilgisayarı kapatacaksın zannettim.
Yok lan, mal mısın?
<laughs> Ya kendimi yalnız hissettim lan. Üzüldüm.
Ay, tamam kanka çıkıyorum. Hop.
Yeah. We are the champions.
Wee. Oğlum aynı anda müziğe başladı. <laughs> We are the champions.
<laughs> Akama Emir.
Ya biz de böyle bir biraderiz koçum.
Yani ne?
Yok. İzleyenler anladı. Au, tarlam büyümüş.
Bu de benim özel imzam. <laughs>
Oo, koyunum da büyümüş. Yeah. Ya kanka.
<laughs> Lan git.
Yine biplendi. Oğlum git lan. Oğlum git git, tohumlar düşüyor içinden, onları alıyorsun.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bana vuramaz. Seni öldürelim. <laughs>
Kanka ben niye burada doğdum lan? Kasap.
Kanka çünkü burası spawn. Orası spawn. Set home çeksen ama ben de home çekeceğim. Slash home yazınca 5 saniye içerisinde eve gidiyorduk herhalde. Öyle bir şey vardı. Bakayım.
Ne ne ne.
Set home. Tam slash home. Oha oldu lan. Home çektim. Evim var artık. Arkadaşlar bir dakika.
Dur.
Video settings.
Slash home. Aa, bende de oluyor. Tamam.
Chat settings.
Artık
Komik anlar. Aynen böyle.
ekmek yapayım, onu mağazaya koyayım. Mağazaya dur. Slash money.
Abi Allah rızası için abi. Abi ne olur abi abi.
Ne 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 ne.
Nere lan bura? Abi benim acayip çok şey torça ihtiyacım var.
Nereye geldik oğlum? Neresi burası?
Ben blok satacağım.
Örümcek. Brrr, gel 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 gel.
Ömrücek. Ömrücek. Evet. Neyse arkadaşlar bence bu videonun burada sonuna gelmeliyiz.
İçinden üç.
Video 20 dakika oldu. Arkadaşlar her video zaten 20 dakika. Daha çok like almak için ben de diyorum lan.
Layık.
<laughs>
<laughs> Böyle çok layık.
Arkadaşlar daha çok daha gelsin. Like etmeyi hoşçakalın ve hadi. Sen çıkacağım kanka bu sefer. Hadi bu sefer sen çıkacaksın.
Görüşürüz.